Evet, kutu oyunumuz başlasın. Hadi bakalım, ilk önce kim açmak ister?
Ben.
Babamız açıyor şu an. Aa, bir şey çıkmadı.
Aa, bir şey çıkmadı.
Öbür tarafa da bakalım.
Bir de <laughs>
Aa, hamburger çıkmış.
hamburger çıktı bana. <laughs> En sevdiğim, hayır.
Ay, babasının hamburger.
Sen sen kendi kutuna.
Demir, şimdi sen aç bakalım. Ya Demir'e <laughs> Demir'e salata. <laughs> Demir'e salatalık çıkmış arkadaşlar.
<laughs>
Ya Demir, salatalığı niye attın? Niye? Sen niye salatalığı beğenmedin?
Hayır.
Neden?
Bu.
Onu istiyorsun. Ama o babanın hamburgeri.
Harika harika.
Babana çıktı. <laughs> Ya baba yedi. <laughs> Babayı dövüyor Demir arkada. Hayır, yine attı. Demir niye attın ya? Şimdi ikinci kutuya geçiyoruz. Evet, gözleri kapatıyoruz. Ver onu Demir, gözlerini kapat. İşte diğer oyunda babamız açmıştı. Şimdi de Demir açsın bakalım. Evet Demir, aç bakalım. Ay, sürpriz yumurta mı çıkmış? Bakalım, göster bize sürpriz yumurtanı. Ay, çok güzelmiş. Evet, şimdi de babamız açıyor. Bakalım ne çıkacak. Ay, burası boş Demir.
Anam.
Ya domates. <laughs> Baban domates yiyecek.
Sen ye bunu, sen al. <laughs> Ay, sürpriz yumurtayı ver, bunu sen al. <laughs>
Demir, sürpriz yumurtayı vermek ister misin babana?
Çok sağlıklı.
Domatesi ye bence. Domates çıktı babamıza. Evet.
Sen ye bence.
Hayır.
Evet, üçüncü kutudan kim çıkacak? İlk önce babamız açsın, tamam mı bu sefer? Hadi bakalım, babamız açıyor. Sıra babamızda. Acaba ne çıkacak babamızın kutusundan? Evet. Aa, boş burası.
Aa, boşmuş burası. Burada ne var acaba?
Diğer kutuya. Aa!
<laughs> Eti puf. En se-
Şimdi Demir'de sıra. Şimdi Demir açacak. Aç bakalım Demir. <gasps> Limon çıktı.
Ye ye deme.
Demir. <laughs> Demir niye attın ya? Sen limonu yiyecektin ama.
Tadı çok güzel. Tadı çok güzel.
Hadi ye bakalım, hadi al bakalım, hadi hadi ye limonunu. Ee, aa, yine attı. <laughs> Demir, Demir niye atıyorsun?
Eti pufu yiyeyim ben bari. <laughs>
Baban eti pufu yiyor Demir, gel gel. Babanın elinden al, hadi gel. Babanın al babanın elinden. Baba eti pufu yiyor.
Aç ağzını. <laughs>
<laughs>
Ay.
<laughs> Babasına saldırıyor. Demir ne oldu?
Bu.
Eti puf mu istiyorsun? Ama o babanındı.
Ay
Bitti bak.
Bir senin mi?
Aa.
Tamam, diğer oyuna geçiyorum. Babamız açıyor. Babamız açıyor arkadaşlar. Hadi açsın bakalım babamızdan ne çıkacak? Acaba ne çıkacak? Çok heyecanlıyız. Aa!
<laughs>
Aa! <laughs> Biber çıktı.
Bunu da yerim yerim ben.
<laughs> Biber çıktı.
Hmm.
Demir sen de yemek ister misin acılı biber?
Oh.
Hadi ye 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 ye. Vay, Demir'in kutusundan ne çıkacak? Hadi aç bakalım Demir. Wow, arkadaşlar şeker makinesi çıktı Demir'e.
Oh.
Hadi.
Demir şeker makineni gösterir misin önünü bize? Çok güzelmiş.
Bir tane verir misin Demir?
Hayır verme Demir, verme babana, verme, o sana vermedi. Demir verme verme.
Oo, iki tane verdi arkadaşlar.
Aa, iki tane gelmiş. Demir babasını çok sevdiği için babasına kıyamıyor. Demir beğendin mi?
Evet.
Hadi bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Demir bay bay.